Amerika Birleşik Devletleri'nde %8,5'la son 41 yılın en yüksek seviyesine çıkan enflasyon, Amerikan Merkez Bankası'nı 2000 yılından bu yana ilk kez 50 baz puanlık faiz artırımına yönlendirdi. Amerikan Merkez Bankası FED böylece politika faizini %0,75 ve 1 aralığına yükseltti. Fed'in ayrıca 1 Haziran'da bilançosunu küçültmeye başlayacağı belirtilen açıklamada, ilk etapta hazine tahvillerinde aylık 30 milyar dolar ve ipoteğe dayalı menkul kıymetlerde 17,5 milyar dolar azaltacağı kaydedildi. Kuyumcu İzzet Kiraz piyasaları şöyle değerlendirdi.
Piyasalar bayramdan sonra haftaya yükselişle başladı. Bayram içerisinde Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz artırımından sonra 50 puan faiz artırmıştı. Altın bir miktar ons bazında düştü. TL bazında da düştüğü gözlenmişti. Ama enflasyonun da %70 oranında açıklanması Nisan ayında tekrar tetikledi ve yukarı yönlü hareketine devam etmeye başladı. 900'ün altına düşen altın şu an itibariyle 915-916 bandında seyretmeye başladı. Görünen o ki bu altın pek düşmeyecek gibi. Enflasyonun da devam etmesi, dünya genelinde devam etmesi altının daha da yukarılara doğru tetikleyecek ki önümüz yaz sezonu, düğün sezonu, talep de artacak. Bunun etkisiyle altın fiyatı yükselir diye düşünüyoruz bu gidişatla.
Kiraz ayrıca altın ve döviz fiyatlarını aktardı.
Şu an için çeyrek altın 1520 lira, yarım altın 3040 lira, Cumhuriyet altını 6080 lira, Ata lira 6240 lira, 2,5'luk gramse 15.100 lira, 22 ayar bilezik 885 lira, 24 ayar gram altın has altını 915-916'dan işlem görüyor an itibariyle. Şu an için para piyasalarına da bakacak olursak Avrupa para birimi Euro 15.68 15.79 bandında seyrediyor. Yine tabii bu bir miktar geriledi. Bunun sebebi Fed'in faiz artırımından kaynaklı. Amerikan doları da aynı şekilde bir miktar aşağı yönlü hareket etti ama çok bir fazla reaksiyon göstermedi. Amerikan doları da 14.81 14.82 bandında grafik izliyor.